Arkadaşlar, Makedonlarla devam ediyorum. Makedon hanedanıyla. Krater haritasındayız. Bu harita çok güzel. Beğendiğim bir harita. Bakalım bu haritada başarılı olabilecek miyiz? Burada double kaynak var. Taş ve altın aynı anda toplayabildiğimiz ve bu benim çok fazla kule mule bir şeyler yapabilmemi sağlıyor. Çok ekstrem bir şey. Tabi aynısından adamda da var. Adamınkine sürekli rush atıp atlarımızla taciz yapıp kendi ikimizi de kulelerle falan koruyup güzel bir oyun sergileyebiliriz. İzleyeceğiz ve göreceğiz bakalım başarılı olabilecek miyiz? <coughs> Video başlamadan önce sizden ricam videoya bir adet beğeni atmanız. Abi gene mi Makedon Makedon? Başka ulus gelmeyecek mi benim karşıma ya? Hep Makedonlara karşı oynuyorum. İki maçtan biri Makedonlara karşı. Şöyle diğer ulusları biraz ezebilmek istiyorum. Çünkü bu Makedon ulusunu hala öğrenmeye çalışıyorum ve aynı ulus... Abi ormanın dibinde nasıl çıktık lan böyle? Abi böyle bir harita mı var ya?
Καβαλά.
Free odun. Kraterde değil miyiz biz? Farklı bir haritada mıyız ya? Nasıl bir harita denk geldi? Aa, çok değişik. Altında hemen önümde. Tamam. Bir dakika. Krater de burada. Abi direkt buraya yapalım o zaman. Şöyle. Tamam, gel buraya. Gel. Şöyle. Tamam, oradan da şuraya gelirsin. Şöyle.
Έτοιμος. Κινούμε. Ναι.
Çok ilginç geldi bu sefer harita. Aşırı ilginç geldi.
Ασφαλώς.
Odun yani odun toplarken hiçbir şekilde koruma yapmaya gerek yok. Bir tek burasını koruyacağız. Şurayı koruyacağım. Abi şuradan şöyle çizdim mi? Tamam, bitti zaten ya. Şuradan zaten giremeyecek. Şuradan çizdik mi? Aldık oyunu. Aa, çok ilginç oldu ya.
Ναι.
Çok aşırı ilginç bir harita oldu. Bir de şey diyorum ya, hipodrom yapmasam mı acaba?
Κατάσχω. Ναι. Ναι. Ιππεύω.
Evet, hipodrom yapmayalım abi. Hipodrom yapmasak mı?
Τι.
Hayır, hayır, gel buraya, buraya geliyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Bundan sonra çıkanlar buraya geliyor. 3 tane verdik buraya. Çok aşırı ilginç bir harita oldu.
Καβαλάριος. Ναι. Ναι.
Böyle bir haritada ilk defa oynuyorum. Abi odunlar tam korumada.
Burayı koruduk mu iş biter. Burayı da şuradan koruyacağız şöyle. Şöyle şöyle götüreceğiz. Askeri binaları buralara yapacağız. <clears throat> Buradan hiç giremeyecek. Yavaş yavaş bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Burada da altınlar yakında. Bir relik hemen dibimde. Diğer relikler adama yakın. Relik savaşında biraz zorlanacağız. Hızlı 3 yapacağız bence. Hiç ahırla mahırla uğraşmadan, hipodromla hiç uğraşmadan abi.
Ασφαλώς.
Tamam mı? Gıda bonusuyla götüreceğiz işi. Evet öyle olacak.
Κελεύσεις.
Gel abi hemen şuraya. 1, 2, 3, 4.
Χτίζω.
Şöyle.
Ναι. Πράττω. Χτίζω αυτό. Τι.
1. Gel.
Ξυλία.
2, 3, 4.
Ναι. Συλλέγω.
Bunlar yapsın.
Έτοιμη.
Bu 6 tane hemen buraya börtlene gelir. G'ye falan da gidebiliriz duruma göre. Buradan oduna gideriz. Hemen hızlıca. Tamam mı? Şunlarla hemen şunu yaparız şuraya.
Κελεύσεις. Εργάζομαι. Χωρικοί έτοιμοι. Χωρικοί όδε. Τροφή.
Έτοιμος, ναι.
Tamam.
Ναι.
Evleri de buralara yapacağız. Şöyle.
Χτίζω. Καλά έπραξα.
Bunun yanında zaten toplama bonusu var.
Εργασία.
Adam da feodal çağa geçti.
Διατάξεις, τούτο πράττω.
Gel bakayım şöyle bir bak bakayım.
Εκτίστη καλά.
Buraya hemen demirci yapmamız lazım.
Πάντες έτοιμοι.
Odun gelmesini bekliyorum. Hemen ikinci ana binayı da atabiliriz. Şuraya bir yere. <clears throat> Şuraya bir yere hatta. Geyikten için ana bina atar mıyız? Ya. Şuna ihtiyacım var yalnız hızlıca.
Εκελεύσεις έρχονται. Αρχίζω να εργάζομαι.
Tamam, sonra da şuraya şunu yap. Sonra buraya gel.
Çift dülgeri yapamadık, altın yok. Şunu yapmayalım abi. Çift dülgeri yapalım önce. Şuraya gider misiniz önce?
Πάντες έτοιμοι.
Askeri binaları şu aralara yapacağız.
Χορηγοί όδε.
Bu olmasaydı çok güzeldi ya. Şunu yaşamasaydık şu anda.
Τούτο εργάζομαι.
Şu anda bunu yaşamasaydık ne kadar güzeldi.
Τούτο κτίζεται. Χορηγοί έτοιμοι. Αποχωρήσατε ομού. Τούτο εργάζομαι. Τούτο κτίζω.
Hayır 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 hayır.
Τούτο πράττω. Κατάσκοπος ταχύ. Τι πράγμα θέλεις; Τούτο κτίζω. Εκελεύσεις έρχονται.
Τι πράγμα θέλεις; Μέλλω να ξυλεύσω. Ευτυχισμένος. Εργασία.
Πάντες έτοιμοι.
Ακοντιστής.
Στρατιώτη. Το ακόντιον κινείται.
Σύντριψον αυτούς! Η εργασία αναμένει. Τούτο κτίζεται.
Ευθύς. Τούτο πράττω. Μάλιστα. Στρατιώτη.
Εκτίστη καλά.
Ακόντια προχωρήσατε.
Εργασία.
Συν μη.
Εκελεύσεις έρχονται.
Ακοντιστής.
Ώρα να περιπατήσομεν. Τούτο κτίζεται. Επέρο ξύλων. Τούτο κτίζω.
Ανδρεία ακοντιστέ. Μάλιστα.
Πάντες έτοιμοι. Εκελεύσεις έρχονται. Τούτο κτίζεται.
Ακοντιστέ. Ευθύς.
Şunu hemen yaparlarsa. Şunu hemen yaparlarsa orada bir avantaj sağlarız.
Εκτίστη καλά.
Ανδρεία ακόντια. Προχωρήσατε.
Okçuları da gelecek biraz sonra.
Κατάσκοπ ταύτα πράττω.
Καλά έπραξα.
Πάντες έτοιμοι. Ευθύς. Ναι, τούτο κατενόησα.
Εκελεύσεις, ναι. Τούτο κατενόησα. Τούτο εργάζομαι. Η εργασία αναμένει.
Εργασία.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Yo.
Συλλέγω ξύλον. Πάντες έτοιμοι. Τούτο κτίζω.
Ναι. Εκελεύσεις έρχονται.
Biraz sonra tarlalara da çıkacağız da şimdiden ön hazırlıklarını yapalım.
Αρχίζω εργασία. Τούτο κτίζω. Τι πράγμα θέλεις, τι πράγμα θέλεις.
Tamam. Burayı koruyabiliyoruz. Şunu da yapacağım.
Κοντάρ συν μη.
Şimdi okçuları da gelecek adamın.
Καβαλάριο υπέβω εκεί. Ταχύ.
Adamın taş topluyor. Neden taş topluyorsun? Ortak kaynak varken.
Εκελεύσεις έρχονται.
5 tane hemen.
Ναι.
Έτοιμος.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Πάρει. Τούτο κτίζω.
Τι πράγμα θέλεις;
Η εργασία αναμένει.
Εργασία. Τούτο κτίζεται.
Καλά έπραξα.
Εκτίστη καλά.
Altın gelsin. Bunlara neden kaynak yok?
Ακροβολούσιν εις εμάς!
Συν μη. Κοντάρια συν μη.
Χωρική. Ώρα να περιπατήσομεν. Τι εργασία. Προχωρώ ευθύς. Πάντες έτοιμοι.
Ακοντιστές. Ακόντια. Προχωρήσατε.
Şimdi abi şeyler de var yalnız.
Κινδυνεύομεν! Τίνες διατά, ταύτα πράττω. Πάντες έτοιμοι. Τούτο εργάζομαι.
Χωρικοί έτοιμοι εις κελέ. Έτοιμος ή να κινηθώ.
Τι πράγμα θέλεις; Τίνες διατάξεις να υπεύσω. Εκελεύσεις έρχονται.
Τι πράγμα θέλεις;
Πάντες έτοιμοι. Αποχωρήσατε ομού.
Τι θέλεις; Ναι, τούτο κατενόησα. Γεωργώ, μάλιστα.
Sürekli gelecek abi. Sürekli gelecek. Bizim de sürekli adam biriktiriyor olmamız lazım ama şöyle de bir durum var.
Ακροβολούμε! Εκελεύσεις έρχονται. Ναι, του πάντες έτοιμοι. Μέλλω να σκάψω. Τούτο κτίζεται.
Bunları abi
Ευτυχισμένος.
neden bunlar birikmiyor ya? Şu kaynak neden birikmiyor? Şu. Hipodrom yok diye mi birikmiyor? Bir şey bozuk abi. Şu birikmiyor.
Ευτυχισμένος.
Burada dünyanın altınını topladık. Yo, getirmiyor abi.
Εκτίστη καλά. Εκελεύσεις έρχονται.
Bozuk abi. Ben şu anda haksızlığa uğradım yani.
Πάντες έτοιμοι.
Bozuk.
Καλά έπραξα. Χωρικοί έτοιμοι. Αρχίζω να εργάζομαι. Μέλλω να ξυλεύσω. Ναι. Τούτο κτίζω.
Bozuk. Benim şeyim toplanmıyor. Benim zamazingom toplanmıyor.
Γεωργό, μάλιστα.
Ramlar gelmeye başladı.
Καβαλάριος, ναι.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani oyunda bug oldu mesela, görüyorsunuz. Benim gümüşüm toplanmadı. Burada dünyanın şeyini yaptı. Ben upgrade yapamadım. Adamın adamları upgrade'lerini almış. Bug oldu abi. Bak. Gümüş bug'ı. GG falan değil abi ya. Haksızlık yani. Oyunun başından beri taciz, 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 taciz. Kımıldama fırsatı yok. Sevmiyorum böyle oyunları. Zevk almıyorum. Sürekli defans yapmaktan hiç mutlu olmuyorum. Yapamıyorum da zaten yani. O defansı yapamıyorum da zaten. Adam sürekli asker gönderiyor. Her yere yayılabiliyor istediği gibi. İstediği gibi yayılabiliyor. Şey merak ediyorum. Mesela şu zaman çizgisinde tamam, toplam birim sayısı. Toplam zeytinyağı gümüş. Bak bende yok. Görüyor musunuz? Bende zeytinyağı gümüş yok. Adam 1600 tane toplamış. Bütün upgrade'lerini yaptı. Oyundaki bak ben ne yapayım? Adaletsizlik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hemen önce kanala bakıyorum. Yorum var mı? Yok. Çok asabım bozuldu ya. 2-3 oyundur arka arkaya kaybediyoruz. Bir sonraki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın.